Vurdum kavan yukarıda sardı dağları.
Sadiye'yim.
Yapmayız.
Bak bu Karadeniz'in düşmanlığı pistir.
Niye vermedin beni polise?
Çünkü ben cezamı kendim keserim Esme. Kimselere bırakmam.
Taşacak Bu Deniz dizimizin yeni bölüm fragmanına hoş geldiniz. Dizi beklenenin çok üstünde bir beğeniyle sezona giriş yaptı. Dizinin başrollerinin yanı sıra Eleni karakteri ve bu karakterin Oruç karakteriyle duygusal yaklaşımı oldukça beğeni topladı. Peki dizimizin 3. bölümünde neler olacak? Eleni'nin kimliği netleştikçe her iki aile de ya kabullenme ya da reddetme yönünde hareket edecek. Bu da büyük çatışmalar doğurabilir. Esme ile Adil arasında hem geçmiş pişmanlıklar hem güncel hesaplaşmalar yaşanmaya devam edecek. Zarife gibi otoriter figürlerin direnişiyle yüzleşilecek. Akraba içi çatışmalar artacak. Aşk, nefret sınırı bulanıklaşıp dostluklar, ihanetler, sadakat testleri gündeme gelecek. Oldukça seyir zevki yüksek yeni bölümler bizleri bekliyor olacak. Taşacak Bu Deniz her cuma TRT 1'de, sakın kaçırmayın.